Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Skytech'in bir vantilatörünü inceleyeceğiz. Fiyatı 800 lira. Değişiklik gösterebilir ama başka yerlerde. Ben 800 liraya kampanyadayken aldım. Zincir bir marketten. İstiyorsanız daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi görünümü böyle. 5 pervanesi var burada, kanatlı. Sonra burada zaman ayarı yapabiliyoruz. Açma kapama yapabiliyoruz. Burada da hız kademelerini ve yeni açma kapamasını yapabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boyu bu kadar. 1 metre 30 santim ya da 40 santim civarı bir şey boyu. Sonra burada arkasında motoru var. Şöyle görünüyor. Şimdi arkadaşlar çalıştıralım istiyorsanız. Şu an sıfırda şey alalım. Bir alalım. Gördüğünüz gibi. 2'ye alıyorum. 3'e alıyorum. Gördüğünüz gibi. Sesi falan yani orta düzey. Kamerada biraz fazla çıkıyor olabilir. Ama yani fena değil. İsterseniz buradan tekrar sağa doğru çevirerek durdurabilirsiniz. Burada da zaman ayarı yapabilirsiniz. Bu kendi kendine sayacak ve off kısmına gelecek. Yani kendini tekrar kapatacak. Biz getirelim off'a. Sıfır alalım. Artık onda dursa da bir şey olmaz. Ama burada kalsın. Sonra arkadaşlar buradan ileri veya yukarı kaldırabiliyorsunuz. Aşağı veya yukarı kaldırabiliyorsunuz daha doğrusu. Şu an onu gösteremem tek elle kamera tuttuğum için. Ama yani o da güzel bir alternatif. Güzel bir seçenek yani. Böyle bir ürün. 45 watt gücünde çalışıyor arkadaşlar. Onu da diyeyim. Sonra güzel serinletiyor. Fena değil. Küçük bir oda için iyi yani. Böyle bir vantilatör arkadaşlar. Daha fazla ürün incelemesinin gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı unutmayın. Kanala abone olsanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.